Önce bir gidelim köye. Bakalım kaç tane demir kastık, neler yapabileceğiz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, sizlerle birlikte biz sekizinci günde videoyu bitirmiştik ama videoyu çekmemiştim.
Ondan sonra düşünürüz. Birazcık daha yemek yiyeyim. Evet, merhabalar. Bakalım ne kadar pişmiş. Bayağı pişmiş abi. dört tane demirim var şu an.
Şimdi dokuzuncu günde bitireceğiz.
Kendime set yapabilirim. Craft, crafting table vardı. Tamam, burada varmış. Bir kendime set yapayım.
Tavuklar, yine tavuk var.
Envanterim de aşırı dolu şu an. Bir dakika.
Merhaba abi diyor.
Aslında bir kendimize bir chest yapabiliriz.
Burada da koyunumuz var.
Hatta benim chest'im vardı. Kendimizi nereye koysak?
Küçük koyun. İki tane koyunu koydum.
Zaten üstüme giyeceğim. İlk başta şunları bir çıkarayım. Ayakkabı yapmam gerek yok.
Bu arada beta sürümünde oynuyorum.
Ayakkabım vardı zaten. Pantolon da koyalım.
Java, Java sürümünde oynamıyorum çünkü oynayamıyorum.
Bir tane de kask. Bu ne abi, sen çok nedir? Hemen kazma. Bir tane balta. Geri kalanını harcamayacağım.
Bilgisayarım yok.
Pişecek demirlerim hala var.
Hmm.
Bunlar da pişsin, buradan gidelim.
E, hava saat kaçtı lan?
Evet, burada iki tane koyunumuz var. Bu detayı unutmayalım. Hepsini yanıma çekeceğim birazdan.
Oyundaki saat. <laughs> Yes.
Fazlalık demirim bile var. Evet, şimdi taşınıyoruz.
Şimdi bakalım şuraya.
Abi siz kalkın bakayım buradan.
Şuraya bu arada zombiler.
Ne güzel oturmuşlar ya.
Maden maden de zombileri öldürmüştüm.
Evimizi buraya kuralım bence. Burayı ben döşeyip kendime bir tane kürek yapayım. Buraya gereksiz eşyalarımızı koyabiliriz mesela.
Ee, yokmuş ya.
Şu kütüklere atalım. Kullanmayacağım bunları atıyorum buraya.
Hmm.
Çalışma masamı da koydum buraya. Bak bir tane ki buraları da elimle genişleteceğim.
Öf. Sıkıcı olacak lan. Dur.
Bu arada akşam oluyor.
Burada papatyalarımı ektim.
Hemen yatalım. Evet, günaydın.
Böyle güzel.
Şöyle bir alan açtım.
Evim evim çok güzel olmuş.
Buraya komple açacağım. Zaten açan çok yer var.
Evi nasıl olmuş bir yorumları yazabilirsiniz.
Bir tane alan gösterdi bizim için de baksanıza kaç stack kum toplamışım burayı kazmak için.
Bu, bugün like kaç gelecek, abone kaç gelecek, yorum kaç gelecek.
Evet, toprakları, topraklarımı buraya alayım. Birazcık da tahta ihtiyacım var.
Bence e, on mil
Topraklarımı buraya kuracağım. Böyle güzel olabilir. bir, iki ve üç.
abartmayalım.
Bir tane de kova yapayım kendimize.
bin tane like gelsin ve yorumlar kaç olsun ya.
Su da lazım bize. Suyumuzu aldım. Şuraya koysam suyu bak. Tam orta yere koysam etkisi olur mu acaba?
Bence e,
Şöyle bir koyalım. Tamam mı? Bir tane de çapa yapıyorum kendimize. Şöyle çapalayalım.
bin bir ol, olsun.
Tohumların hepsini ekmeyeceğim şimdi. Hani koyun çağıracağız. Koyun çağıracağımız için lazım birazı.
Abone bin yüz bir olsun.
üç tane bıraksam yeterli bence. Geri kalan kısmını yıkıyorum.
Bence abone yüz bir olsun.
Şöyle başka ekebileceğim bir şey var mı?
Çünkü çok istiyorum.
Mantar tohumlarını ekebiliriz.
Abonelerim artsın.
Tarlayan meyvelerden de biraz yararlanayım. Birazcık da çit yapayım koyunlar için.
Biz size güzel şeyler yaparız.
Onları da nereye koyayım biliyor musunuz? Bak şurayı biraz alsak.
Güzel videolar yaparız daha doğrusuyla.
Onları da buraya koyabiliriz bence.
Siz de deli deli like atarsınız.
Evet, hemen koyun çek, iki tane olacak. Ve tam yetti bu arada.
Çok güzel like atarsınız bence.
Onları çağırmaya gideyim şimdi ben. Daha Nether'a gideceğiz. Çok fazla işimiz var.
Bence deli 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 like atarsınız bence.
Evet, gelin bakalım. Neredesiniz? Sen gel bakayım benimle. Sen buğday mı seviyordun? Evet, buğday seviyormuşsun. Gel. Yardımcı olayım sana, gel.
Ee, burada tavuk ha yumurtlamış.
Arkadaşın da artık, merak etme. Tek başına olmayacaksın. Bin bakalım. Gel hadi gidelim. Bak senin için güzel bir yer arıyorum.
Yumurtlamış.
Evet.
Şuradan. Heh, tamam.
Beni takip et. İlla bunu kırmam mı gerekiyor? Tamam, gel bakalım benimle.
Karakterimi göstereyim bence.
Evet. Buraya gir bakalım.
Ee, bak karakterim şey moddan aldım.
Ve seni sokuyorum buraya.
Bak isterseniz karakteriniz böyle olmak isterse Titan T V Man yazarak bulabilirsiniz.
Hatta bir tane kapılı yapalım bundan. Bu arada akşam oluyor. Sabah olsun öbür arkadaşını da getireceğim. Hemen yatalım. Evet, tekrardan günaydın.
Ee, bir tane mod indirin.
Bugün de öbür arkadaşını getireceğiz buraya.
Onu indirebilirsiniz.
Evet, sen neredesin bakalım?
Böyle kasma gibi şey var ya, onu indirin.
Evet, sen de buradasın. Aa, bir dakika bir saniye.
Craft gibi mod.
Şunları alabilirim bak.
Neyse bilmiyorum.
Bunları ben de kullanabilirim. Gel, beni takip etmen lazım. Arkadaşın yalnız kalmasın.
Hmm,
Bin bakayım buraya. Hadi bin artık.
ee,
Tamam, gidiyoruz. Arkadaşım bizi bekliyordu.
ne yapalım bence?
Ben de biraz ekmek yiyeyim.
Ne yapalım düşünüyorum.
Arkadaşım bizi bekliyordu. Bak biz de geldik.
Bence ee, bence inek bulalım.
Hemen seni çiftliğe koyuyorum. Evet, bir çocuğumuz gelmiş oldu böyle. Birazcık daha besleyelim.
Bu günde de inek bulalım.
Bunlar da biraz büyümeye başlamış. Ben portalı için özel bir yer arayacağım.
Bulalım. sekizinci günde ise inek bulalım bence.
Sonra da full katman yapacağım şöyle zemin katını. Evet abi, Bugün de Nether'a gireceğiz.
İnek.
Bizim yedi tane obsidiyenimiz var.
İnek bulalım.
üç tane daha lazım. O yüzden şöyle tekrardan madene ineceğim.
Hmm, ne? Nasıl inek bulacağız?
Hatta kendimize maden girişi yapabiliriz buradan.
He, şeyle bulacağız.
Nereden olacak biliyor musunuz?
Nerede?
Bak buradan yapalım. Aşağıdan inmeye çalışacağım. Böyle Altına geldiyse tamamdır.
Şeyle alacağız yani.
Normalde bir yerde illaki maden vardır diyecektim.
İnek bulam... Ya bak. İnek bulamazsak ee, videoyu bitireceğiz.
Sulu yer mi? Toprak da var. Toprak bayağı lazım bize. Alacağım.
Ama inek bularsak videoyu
Şimdi bir kapı yapsam güzel olacak. Yukarı çıkalım bence, kapı yapalım. En azından nefes alırız.
inek bulamazsak videoyu hem vi, <laughs> niye unuttum bir daha.
Evet, bir tane kapı yapıyorum. İskelet sesi geliyor. Tamam, öyle işte. Çok fazla toprak var. Bu gerçekten çok iyi haber.
Neyse söylemeyeceğim.
Tarlamızı büyütebiliriz. Alabildiğim kadar toprak almaya çalışacağım.
Unuttum.
Zaten çöl biyomunda bulabileceğim çimen bulamıyoruz.
Konuşmayı unuttum. Neyse.
Aha, maden girişi.
Ee, ne yapsak?
Ve Nether'a gidip kesin blok toplarsak bir sürü kemik tozu yapacağız.
İne, ye, inek bulayım.
O kemik tozlarıyla tarlamızı büyütebiliriz.
İnek buluyorum. Şu an inek buluyorum.
Hatta fidan bulursak çok iyi olur gerçekten. Ağaç sıkıntımız olmaz.
İnekler nerede lan?
Buna nereye gidiyor bakalım.
İnek yok.
Ha, direkt madene gidiyormuş.
Lan ölü tavşanı öldü ya.
Burada birazcık daha toprak var. Bakalım da kumları nasıl değerlendireceğiz?
Ne biçim tavşan bu?
Kumları da alacağım. Karşımda Enderman var.
Kendini aşağı attı.
Aslında savaşmaya hazırım bence. Kalkanım da var.
İnek bulmaya gidelim.
Bakalım gözüne. Bak bakalım gözüme.
Burada kocaman bir maden var.
Benim merak ettiğim arkası dönükken nasıl bakabiliyor?
Vallahi va, vallahi billahi maden var.
Gel buraya. Bak açık yere geçeyim gel. Sen gelmezsen ben gelirim de creeper varmış altında. Lan dur dur. Sakin ol. Lütfen sakin ol.
İskelet falan var oralarda biliyorsunuz.
Ender Pearl ver bana. Vermedi.
Zaten zaten e, ilk defa girenler madeni görmüşlerdir.
Altında da creeper varmış. Gel sen de patla, bir enerjini at. Evet, bayağı bir toprak aldım.
Koyun var.
Şimdi obsidyen bulmaya çalışacağım.
Koyunla yesek koyun bulalım be.
Lavdan yer arıyorum. Sen de patla.
Koyun alalım. İnek falan.
Aha, obsidyen üç tane lazım.
Dur.
Oradan nasıl ineceğim? Güzel bir soru. Kovam var.
Evin yerim, evi unutmayalım.
Evet, birazcık su alacağım. Ama suyun kaynağı üstte galiba.
Şimdi koyunu alalım.
Şurada galiba, evet. Hadi clutch yapacağım. Şans dileyin. Önce bir canımı rejenleyeyim ben. Abi hazırsak clutch'ı yapacağım ama çok sıkıntı burası.
Arkama bakıyorum.
Biraz daha yakın bir yer bakayım ben.
Yese gelebilir ki oğlum.
Mesela şuradan yapabiliriz. Yaptım. Sen sakin ol bakalım.
Buğdayı uzun uzatmıyorum.
Karşımda elmas da var. Elması da alabilirim.
Neredeydim?
Enerjini at. Vallahi kalkan olmasa biz ne yapacağız abi?
Neredeydim ben? Benim evim neredeydi?
Buradan atarız herhalde kılıcımızı.
Benim evim.
Aynen öyle. Buradan da atarız kılıcımızı.
Neredeydi? Dur ben buraları biliyorum.
Bu kılıç bu arada.
Buraları biliyorum.
Enderman var tekrardan ama bulaşmayacağım.
Burayı biliyorum. Evet burada.
Obsidyen alacağım sadece. Hatta şunları da obsidyen yapabiliriz ya.
Bak sen koyun dikkatlice in, tamam mı?
Aynen, çok güzel. Evet, şimdi suyu kapatabiliriz. üç tane topladım zaten, sandığımda yedi tane var.
Tamam abi.
Bunları yapabiliriz hızlıca.
Ekimlerime basma, tamam.
Şuradaki elması almaya çalışacağım.
Tamam abi.
Bulaşmadan. Lütfen bana bulaşmayın. Elmas yukarıda mıydı?
Şimdi
Tam hatırlamıyorum da ben.
koyun.
Şurada bir yerde olması lazım. Aynen burada.
Siz bunlara bakacaksınız, tamam mı?
Biraz fazla kasın da set yapalım kendimize. Ee, çok çıkacağını sanmıyorum.
Tamam.
Alıyorum abi. Kaç tane? Bir tane geldi.
Nüfus arttı.
Gerçekten mi? Bakalım. Kilitlere girdik, tamam.
Hayır, hayır bebek koyun.
Bak bunlara buymuş. Şurada bir tane daha elmas var.
Kaçtı.
Hemen bir su kılıç yaptım.
Hayır.
Sen bir sakin ol bakalım.
Dur.
Bak bunlardan da iki bayağı önemli. Buradaki elması alıp gideceğim.
Bağladım. Nüfus artsın.
Bir tane varmış zaten.
Nüfus.
Gidiyorum gidiyorum, tamam. E ben de bakayım da durmasam.
Nüfus arttı.
Şöyle çıkabilirim herhalde böyle. İskelet vurursa.
Hayır, hayır. Heh.
İskelet! Abi spawner var. Eyvah eyvah.
Tamam.
Bir dakika bekleyin.
Çıkaralım. Hayır.
Çok sıkıntı.
Burada kaldı. Koyunlar kalın şurada.
Lazım acil. Crafting'i yukarıda unutmuşum ben.
Bunları bir ekmeğe çevirelim. Keşke oduna çevirseydim.
Arkadaşlar ben bulamadım ya.
E, uğraşıyoruz şu an saçma saçma. Çok gereksiz şeyler geldi. Lan saldırma be, gideyim buradan.
İnek bulamadım ya. Çok saçma.
Çakmak tozu saçmalık.
İnek bulmak saçma mı yani?
Burası da gitti kaldı burada. Bence çıkarız.
İnek sadece şurada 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 o vardır ya.
Ve çıktık. Aynen öyle. Creeper varmış, dikkat etmedim.
İnekler nereye gitti?
Patlama! Kaçtım. Geldim lan bu tarafta benim.
Plan yapmaya mı gittiler?
Şurada birazcık daha toprak var.
Vallahi.
Ama yeter ya. Bayağı toprak topladım ben.
Vallahi çok saçma inekler.
Aa, düşman oldular. Bulaşmayacağım hiç. Geldim yeri de açıldı.
İnekler vallahi kafayı yemişler.
Adamın kapısına atlamadı gelmişken.
İnekler yok. Tabii inekler C N T falan getirmişlerdir.
Çakmak taşı çıktı. Şansıma geldi. Ve çıkalım buradan yalnız akşam olmuş.
Zombiler onları yemişlerdir.
Umarım yaratık yoktur ya yüzünden. Ondan korkuyorum. İskelet geldi.
Yemişlerdir zombiler.
Uyuyabiliyor muyuz? Çabuk uyan, çabuk uyan. Uyandım. Sen gel bakalım.
İskeletler falan yemiştir bakalım.
Hele sen de gel. Ya siz nereden geldiniz ya?
Görebiliriz buradan.
Planda yoktunuz. Şimdi ben bu tarlayı büyüteceğim.
Baksana sanki sanki Minecraft değil başka oyun oynuyoruz.
Hatta bayağı bir şey büyümüş. Şunu alayım, şunu alayım mesela. Daha güzel bir yere ekeceğim bunları ben.
Baksana burada hava görünüyor.
Zaten bir sürü toprağımız var. Şöyle geniş bir alana. Bakın bu şekil. Çok güzel bir tarla olmasını istiyorum.
Gerçek hayatta böyle e, uzakları görebiliyoruz ama Minecraft'ta böyle mi görünüyor?
Hatta şöyle bir şey mi yapsak? Bir saniye. Yerden kıracağım. Bakın bu şekil yapacağız.
Çok saçma.
Bence böyle daha güzel olabilir.
Baksana gri görünüyor ya. Ne olduğunu anlamazsın yani.
Envanterim aşırı dolu şu an. Bunları bir atayım chest'e.
Gece oluyor şu an bakın.
Ve burayı full kum yapacağız abi.
Bak şuraya şöyle yaparken gece oluyor gibi anlıyorum.
Çok geniş bir tarlamız olacak. Zaten kemik tozu bulduğumuzda burası fullenecek. Yetti mi abi?
Evet.
Birazcık daha toprağım var.
Güneş batıyor. Biraz güneş batıyor.
Aynen böyle çok güzel. Ve şimdi dekor olarak çit yapabiliriz abi.
Güneş yavaşken şuraya bir battıktan sonra yattıktan sonra Minecraft'ta sonra
Şunları biraz çevireyim tahtaya. Kaç tane geldi? on iki tane. Bunlar yetmez. Birazcık daha yapayım ben. Dışını nasıl yapsak acaba? Buraya da farklı blok kullanabiliriz bence. Bizim taşımız var mı? Normal taşımız. Var. Kırık taşım var. Dışını böyle yapacağım. Öbür tarlaya veda edeceğiz.
ekimime bastım. Yes, bir şey olmaz. Ekim bile değil ki baksana.
Birazcık daha taş lazım bana. Evet, taşınmayacak. Mükemmel. Aşağıdan birazcık taş alacağım.
Ekim değil ki bunlar.
Şöyle zamanlamasını alacağım. Tam yeterli bu kadar. Burası özel bir yer olacak.
Ekmemişim zaten. <laughs>
Burayı kapat. Tamamdır. Burayı çitlerle geçelim.
Ya ben e, is iskelet yakalamak istiyorum ama korkuyorum buradan gitmekten.
Burayı çapalıyorum. Hayalimdeki tarla olacak burası. Bakın şimdi. Burada bir sürü kemiklerimiz vardı. Bunları iptal edeceğiz dediğim gibi. Ben kemiklerimi alayım. kırk beş tane kemiğim varmış. Bunları kemik tozuna çevireceğim.
Ya ama gitmiştim buraya.
iki stek kemik tozum olmuş oldu. Hatta şimdiden kemik tozunu kasmış oldum.
Bak bak bak, köylü zombiler var.
Şimdi videonun başında normal tohumu çoğaltmaya çalışacağım. Gelin bakalım bakalım.
Aa, güneş batıyor, çok güzel.
Envanterim aşırı fazla, bir saniye.
Videoyu bitirmemiz gerekir.
Şunları bir boşaltayım.
Çünkü videoyu bitirmezsek kötü olur.
Tohumlarımızı alayım. Kaç tane tohumum var bakayım. yirmi beş tane. Bunları ben tekrardan ekeceğim. Hatta yeni yerimize ekelim. Bunu çapalıyorum. Ortaya falan bir su kaynağı koyabiliriz. Ekiyorum abi acımadan. Kemik tozuyla hepsini büyütüyorum.
Ya güneş batıyor.
Çok fazla tohumumuz olacak yani sanmıyorum artık.
Ben evime kaçar.
Yemek sorunumuzu bu şekilde halletmiş olduk.
Ee, güneşten bit batarken böyle aşağı bam diye biterse hemen e, yatacağım, sonra bay bay edeceğim.
Ve şimdi iki tane tohum gelecek. Yani her yere tohum yetecek. Şu sesi dinleyin ya. Dediğim gibi elli tane tohumum oldu. Artık her yere yetecektir. Her yere ekiyorum ben. Bunlar kendi büyüsü bile yeter bizim için. Şöyle çapalıyorum. Şöyle birkaçını büyütebiliriz. Tam yetmedi çünkü. Bir şey değil mi? Tam yetti.
Videoyu bitireceğiz şöyle.
Çok güzel gözüküyor hatta. O kadar buğday yaptık. Kendimize birazcık ekmek yapalım. Hatta benim birazcık daha saman balyam var. Şu saman balyalarımdan buğdayı çevireyim.
Yatıyoruz. Tamam.
dört beş saman balyam var.
Videomuzu bitireceğiz.
Birazcık sizleri çiftleştireceğim ve üç tane koyunumuz var. Aklımda birkaç yere bir plan vardı.
Arkadaşlar videomuz sona erdi.
Bak böyle bir şey bile yapabilirim. Şu arkayı da düzeltmek lazım.
E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kum kötü gözüküyor. Oraya full taş mı koysak? Burayı açtım abi, tamam mı? Aşağıdan birazcık daha taş toplayayım.
E, bunları yaparsanız ben aşırı mutlu olurum ve mutlu olurum.
Artık yettiği kadar. Burası böyle olacak.
Heh.
Bence çok daha güzel durdu.
E, yorum atın ve like atın ve abone olun ve bye bye.
Ve akşam oluyor. Aklımdaki planı da söylüyorum arkadaşlar. Buraya bir çatı yapacağız. Şöyle üçlü bir şekilde yapsak yeter mi acaba? Bence